Elime alsam saldırır mı?
Saldırır herhalde. Merhaba, üzerine alınan herkese selamun aleyküm. Ee, videonun konusuna geçmeden önce hemen bir şey söylemek istiyorum. Kanala abone olup destek veren herkese çok teşekkür ederim önce. Eline ya da kafasına üç beş tane civciv alıp kendisini hayvan bakanı ilan eden insanların çoğaldığı bu günlerde amacım bu kanalda sadece işte bildiğim kadarıyla faydalı bilgiler vermek. E, bugün neyden bahsedeceğim? Başlıktan da belli olduğu gibi yumur-, yumurtadan yeni çıkmış bir civciv nasıl bakılır? E, şöyle söyleyeyim, tavukların biliyorsunuz yumurta kuluçka süresi yirmi bir gün. yirmi bir gün boyunca işte bu şekilde sabırla yatıyorlar ve yumurtadan çıktıklarında üç gün boyunca yetmiş iki saat, üç gün mü yapıyor yetmiş iki saat? Tamam, dört yüz dört pound. Ee, işte üç, üç gün falan aç susuz kalabiliyor tavuklar.
iki yüz altı yedi yetmiş iki yetmiş iki.
Yani şey civcivler yeni yumurtadan çıkmış ama bunlar ne kadar çabuk, e, yumurtaya yani şeye yem yeme yumurtaya yem yemeye başlarlarsa o kadar hızlı ilerideki verimleri olur. Ee, onun dışında yani zaten civciv an-, annesinin altına girince ısınıyor. Bir de çok fazla aslında kasmayın. Ben böyle konuşuyorum ama nasıl bir şekilde doğan büyüyor yani. Ha civciv ha öküz ha ne bileyim İbo yani bir şekilde büyüyor. O ne yapıyor? Yani dediğim gibi e, ama önemli olan tav-, civcivin büyümesindeki en büyük etken, mesela ben dışarıya çok salmıyorum çünkü hani, e, kediler ya da fareler ne bileyim ya da onları zarar verebilecek diğer yırtıcılar hani öldürmesinler diye, dışarı yerlerini öğrenmesinler diye. E, bunun dışında, e, yemleri ve suları sürekli önlerinde oluyor ve en önemlisi şey tabii ki hani bu kümesten bahsetmiyorum da bu kümes çok temiz bir <laughs> kümes değil. E, ama Allah bir gün nasip kısmet ederse yani temizleriz, niye olmasın? İşte, e, temiz olması çok önemli. Bir de hayvanlar doğar doğmaz, e, dörtlü karma aşıları bilmiyorum, biliyor musunuz? Yani onları yaptırabilirsiniz. Ya da, e, işte bir dörtlü karma aşı var. Bir de hani işte ishal, e, gençlik hastalığı köpeklerde oluyordu. Bir dakika, şu an bütün bilgiler karıştı.
İşte gibi gibi yani hani hayvanınızı aşısını yaptırabilirsiniz doğar doğmaz. İkinci gün yapılan e, merak, merek, ikinci gün civcivlerde yapılan merek aşısı var bu arada. Onu yaptırabilirsiniz. Aslında bir sürü şey var ama şu an hatırlayamıyorum çok. İşte merek aşıları var, dörtlü karma aşıları var. E, temiz bir yer olsun, yemleri ve suları hep önünde olsun, sıcak bir yer olsun. En önemlisi bir civciv için çok önemli bu sıcak yer olması. Bu şekilde zaten dediğim gibi çok da kasmayın, doğan büyüyor. <laughs> Yani büyüyor.
Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi civcivlerine şey yapmasak,
En önemli şey tabii ki civciv doğar doğmaz civcivin bağırsak sisteminin düzelmesi için yeni doğan civcivlere şekerli su vermek.
bu şekilde görmüş olduğunuz gibi keşke civcivlerine şey yapmasak.
Şekerli su bağırsaklarını temizler. İlk gün şekerli su verin mutlaka, bu çok önemli.
Bak şu, şu mavi yumurta cinsi, bu Hint, şu da Araucanas olması lazım. Yani babası şu. Yani şöyle söyleyeyim. Bu civciv ileride horoz olursa bunun aynısı olacak. Tavuk olursa daha farklı olacak. Fiyat olarak da ortalama şu anda direkt doğar doğmaz yirmi lira. Büyüdüğünde de iki yüz lira, iki yüz elli lira gibi bir fiyatta olacak. İki tane çıkarttı bu. <coughs> İki tane civciv çıkarttı. Neden iki tane çıkarttı? Muhtemelen yumurtaların üstünden çok fazla kalktı, oturdu, kalktı, oturdu. O yüzden yumurtaları soğuttu, öldü. Ama şunun altı, şundan umudum var. İnşallah ondan çok fazla çıkar. Gerçi çıkmasa da olur. Canı sağ olsun. Çok da önemli değil. Önemli olan, önemli olan hayvanın elinden bu fırsatı almamak. Yani bu hayvan anne olmak istemiş. E biz de ona bu fırsatı
Ne oluyor ya?
tanımaya çalışıyoruz.
Ne oluyor ya şimdi?
Yani hayvan anne olmak istedi. Hani kimi insanlar var ya hani, e, suya batırıyorlar soğusun diye. Yani öyle bir şey yapmaya gerek yok. Sonuçta Allah buna bu özelliği vermiş. Anne olmak istiyorsa e, bizim de bunu, e, bu hayvanı anne yapmak bence görevimiz diye düşünüyorum.
Anladım. Toprak.
Bu kadar. Yani yeni doğmuş civcivler hakkında size bilgiler vermeye çalıştım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.